Bugün takım arkadaşım ne oynarsa onu alıyorum. İyi seyirler. Yepyeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta zaten başta da söylediğim gibi çift hesaplaşma oynayacağım. Yanıma gelen takım arkadaşım ne oynuyorsa diğer round onu alacağım arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar da isterseniz lafı daha fazla uzatmadan ilk maçımıza geçelim. Oyun sağ olsun birazcık bozuk olduğu için yani anlaşılmıyor da. Takım arkadaşım muhtemelen Daryl almış ya, aynen. Şu hatayı ne zaman düzeltecekler merak ediyorum. Çok güzel bro, kestik. Hemen onların yükünü aldım. Oo, ben de kaybedeceğim bu arada. Şöyle şuraya bir pusayım. Orada kim? O da Max galiba. Oyun şu an öyle bir bozulmuş ki. Güzel, ultin boşa gitti senin. Gel bakalım buraya. Çok iyi. Bakayım yukarıda kim varmış. Oo, çok kötü geldin sen. Bro'u da alayım şöyle. Kaybettim herhalde. Birinciyiz. Takım arkadaşımız Daryl oynamıştı. Sanırım oynadığı kostüm Mega Kutu Daryl'dı. Çok anlayamadım ama sanırım oydu. O yüzden Mega Kutu Daryl'dan devam ediyorum. Şuradaki yükleri kırdık. Çok güzel. Bakalım orada. Oo, Rosa var. Benim içimden geçecekler bu arada. Ben kaçtım. Çok güzel. Mecbur şuradan kaçacağım. Salmıyorlar beni. Evet, hesaplaşmaya kaldık direkt. Kaça kaça ikinci olduk. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Oo, Rosa çok tehlikeli geldin sen. Bu arada yüzde yüz kaybettik. Demek ki takım arkadaşımız da düz bir Surge vardı. O yüzden Surge ile devam ediyorum arkadaşlar. Yine bir Buzz Lightyear, çok şaşırmıyorum. Çünkü şu anda oyun oynayanların büyük bir çoğunluğu bu karakteri alıyor. Alttan beri sıkıştırıyor. Şöyle onun üstüne çok güzel gittim. Süper. Griff kaçıyor ya. Griff seni alırım aslında ya. Yani yargı dağıtıyoruz burada ya. Çaktırmayın, hayatımda oynadığım en iyi oyunu sergiliyorum şu anda. Fang mi Edgar mı anlaşılmıyor ki bu kim oldu. Şöyle sen bizim arkadaşımızı tek buldun herhalde. Çok güzel. Jackie'yi kestik. Şuraya doğru birisi kaçtı. O kimdi ya? Gördüğüm Fang bu muydu acaba? Yok artık. Ha, Edgar'mış ya. Fang sanıyorum ben bunu oyunun başından beri. Leonor'da ve birinciyiz. Bir önceki takım arkadaşımız da Buzz ışık yılı aldığı için bu karakterden devam ediyorum arkadaşlar. Evet, hemen şuradan kutuları kıracağım. Şuradaki kim? Barley. Ya her karakter mi bozuk olur ya? Supercell hiç mi bakmıyorsun kardeşim şu oyuna? İnsan bir düzeltir ya. Ne zamandır böyle oyun. Kimin hangi karakter olduğu da anlaşılmıyor ya. Şuradan yükümüzü kırdık hemen şöyle. Hemen fight'e geçiyorum hızlıca. Çok güzel. İlk kill'imizi aldık. Bu arada bot geldi sanırım karşıya ya. Çok kolay çünkü rakipler. Arkadaşlar sakin olun lütfen. Bizim Colt yargı modunu açtı arkadaşlar. Birinciyiz. Buradan hızlı bir şekilde daha deminki takım arkadaşımızın kostümü olan yakışıklı Colt'u seçip hemen başlıyorum. Buradan kutumuzu kırdık. Süper. Bunu alıp direkt ortaya yargı dağıtmaya geçelim arkadaşlar. Umarım ölmem. Şu solda birini gördüm ama sadece gördüm. Kim oldu belli değil diyecektim. Barley'miş. Barley'cim şöyle gel. Bu kim? Şu an hesaplaşmadayız ve rakipler de buradaymış. Şöyle. Diğeri nerede? Diğerini de keselim hızlı bir şekilde. Ve şöyle. Daha deminki Bibi'nin kostümü arkadaşlar sanırım zalim Bibi'ydi. Çünkü onun da buralarda dört tane diken vardı ve burada tavşansı bir top vardı. Muhtemelen budur diye düşünüyorum ki bundan başka da ona benzeyen kostüm yok. O yüzden zalim Bibi'den devam ediyorum. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Şuradan hemen kutumuzu alalım. Yanlış yıldız gücünü almışım. Hızlı alacaktım aslında arkadaşlar. Genelde onunla oynuyorum. Bence hiç savaşmaya gerek yok yani.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.